Kanadalı Hoca kanalına hoş geldin. Kelime video serimizde A2 düzeyinde, yani elementary düzeyde devam ediyoruz. Konu başlığımız aileydi ilk videoda. Bu videoda aynı konu başlığı fakat yeni kelimeler var. İlk kelimemiz iki şekilde okunabilir. Aunt or aunt. Aunt or aunt. Uncle, uncle. Cousin, cousin. Husband, husband. Wife, wife. Ex-husband, ex-husband. Ex-wife, ex-wife. Man, man. Woman, woman. Tek tek şimdi inceleyelim. Aunt ya da aunt yine auntie or auntie şeklinde okunabilir. İki yazımı da mümkün. Anlamına bakalım. The sister of someone's father or mother or the wife of someone's uncle or aunt or aunt. Yani birisinin babasının ya da annesinin kız kardeşi ya da birisinin amcasının ya da dayısının ya da halasının ya da teyzesinin karısı ya da eşi. Şimdi burada dikkat ederseniz İngilizce'de uncle hem amca hem dayı anlamına gelebilir. Aunt veya aunt hala veya teyze anlamına gelebilir. Informal kullanımları, günlük hayatta kullanımları, resmi olmayan durumlarda kullanımları auntie ya da auntie. Yazılışlarına dikkat et, ikisi de mümkün. Örneklere bakalım. I have an aunt or aunt in Tokyo. Tokyo'da bir halam veya teyzem var. Bunu bağlamdan anlayabiliriz. Tek başına böyle bir cümleden anlayamayız. Hala da olabilir, teyze de olabilir. This is my aunt or aunt Gabby. Bu benim halam ya da teyzem Gabby ya da Gabi diye de okunabiliyor. Bu bir şey ismi, Meksikalı ismi. Do you want some tea? Aunt or Aunt Alice. Alice hala ya da Alice teyze, biraz çay alır mısın? Biraz çay ister misin? Burada da yine aunt ya da aunt kelimesini bir hitap şekli olarak kullandık.
Uncle, amca ya da dayı. The brother of someone's mother or father or the husband of someone's aunt or aunt. Birisinin annesinin ya da babasının erkek kardeşi ya da birisinin halasının ya da teyzesinin kocası. Buna İngilizce'de uncle deniyor. My aunt or aunt and uncle moved to Seoul when they retired. Halam veya teyzem, amcam veya dayım emekli olduklarında when they retired, Seul'e taşındılar. Kore'nin başkenti Seul'e taşındılar. We invited my uncle Matthew over. Invite over someone. Birini evine davet etmek. Invite someone over. Buradaki yine Uncle Matthew derken bir hitap olarak kullandık. Ya da Matthew amcayı, bir hitap değil de hani Matthew amcamı diye çevirebiliriz. Evimize davet ettik diye çevirebiliriz. Did you bring me a present, Uncle David? Or did you bring me a present, Uncle David? Bunu did veya ditch şeklinde okuyabilirim soruda. Did veya ditch. Ditch kullanımı daha yaygın. Bu şey gibi would, would, did, ditch, could, could. Bunlar soru şeklinde olunca işte could, would, ditch şeklinde okunabilir. Ama nasıl okuduğun önemli değil. Present hediye. Burada yine bir hitap şeklinde kullanılmış. David amca bana bir hediye mi? Bana bir hediye getirdin mi? David amca bana bir hediye getirdin mi? Burada bir hitap şekli olarak kullandım. Husband, koca. The man to whom a woman is married. Bir kadının evli olduğu adam. I've never met Fiona's husband. Fiona'nın kocasıyla hiç tanışmadım. Consequently, consequently sonuç olarak demek. In many cases, birçok durumda. Çoğul olursa bu kelime women diye okuyorum. Çoğulunda women. Women depend on their husbands for financial resources. Kadınlar finansal kaynaklar açısından kocalarına bağlıdır. Birçok durumda, sonuç olarak birçok durumda kadınlar finansal kaynaklar açısından, finansal özgürlük de çevirebiliriz. Bunu serbest çeviri yapabiliriz. Kocalarına bağlıdır. Wife, singular ya da wives, plural hali. Karı ya da eş, işte karılar ya da eşler. The woman to whom a man is married. Bir erkeğin, bir adamın evli olduğu kadın.
Despite his difficulties, George maintains a close and warm relationship with his children and his wife. Zorluklara rağmen George yakın ve sıcak bir ilişki. Kiminle? Eşi ve çocuklarıyla, tüm zorluklara rağmen, zorluklarına rağmen eşi ve çocuklarıyla yakın, close and warm, sıcak, sıcak bir ilişkiyi sürdürebilir, sürdürür George. Anne's his third wife. Buradaki apostrophe s kesme işareti ise is'in kısaltması. Cümleden anlıyorum bunu. Anne onun üçüncü eşidir. Üçüncü karısıdır. Buradakinin ben is olduğunu nasıl anladım? Eğer bu apostrophe s şey olsaydı, bir iyelik veya sahiplik bildiriyor olsaydı arkasından bir isim alırdı doğrudan. Ama burada bir his kelimesini almış. His bir possessive adjective'dir. Yani sahiplik bildiren bir ifadedir İngilizce'de. Dolayısıyla buradaki ne dir dur diye çeviriyorum. Anne is the third woman he has been married to. Evlendiği üçüncü karısıdır Anne. Some husbands and wives are always disputing. Dispute tartışmak demek. Bazı karı kocalar, husbands and wives, are always disputing. Her zaman tartışıyorlar. Wife'ın çoğulu wives. Yazımına dikkat et. F V'ye döndü. Hızlanalım biraz. Ex-husband, eski koca. A man to whom someone was formerly married. Eskiden evli olduğu adam. Birinin eskiden evli olduğu adam. From whom they are now divorced. Şimdi boşanmış olduğu kişi. It was not his business. Bu onun ilgilenebileceği veya bu onun müdahale olabileceği bir şey değildi. Onun karışabileceği bir şey değildi. Onu ilgilendirmezdi. It was not his business. Bu onu ilgilendirmezdi. Ancak but Mrs. Anita, you should go to the police. Bayan Anita, polise gitmelisin. Ne olursa if your ex-husband ever bothers you. Hani ola ki eski kocan seni rahatsız ederse bother, polise gitmelisin. Ex-wife, eski karı, eski eş. A woman to whom someone was formerly married. Formerly önceden. Yine bir kadının daha önce eskiden evli olduğu kişi ve şu anda boşanmış olduğu kişi. That marriage, marriage, marriage diye okuyoruz bunu. Marry fiil hali, marriage isim hali. Marriage diye okuma. Marriage diye okuma. Marriage, marriage. O evlilik uzun zaman önce gerçekleşti. Took place gerçekleşti. There are no surviving children. Şu anda hayatta olan çocuk yok. And my ex-wife earns her living as a barrister. Eski karım geçimini baristalık yaparak sağlar.
Man, geniş E şeklinde okuyorum tekil halini. Çoğul hali ise men, dar e, men. An adult male human being. Adam demek kısacası. Fedor can solve anything. Fedor her şeyi çözebilir. The man's a genius. O dahi bir adam. Ya da adam dahi. Woman, U ile okuyorum. Woman tekil hali. Çoğul halini ilk heceyi i ile okuyorum. Women. Women. An adult female human being. Dişi yetişkin insan. A woman tekil hali U, woman, a woman and two men were arrested the day after the explosion. Bir kadın ve iki adam patlamadan sonraki gün tutuklandı. Pasif yapısı var burada. Patlamadan sonraki gün tutuklandı. Explosion patlama. Çoğul olduğu için nasıl okuyorum? Kendini test et. Doğru okuyabiliyor musun? Women. We. We. Women. Women first got the vote in Britain in 1918. Britanya'da kadınlar ilk kez 1918'de oy kullandı. Bugünkü dersimiz bu kadar. Umarım dersi faydalı bulmuşsundur. Böylece aile üyeleriyle ilgili dersin sonuna gelmiş olduk. Yeni kelimelerle, elementary düzey, hedef listesindeki kelimelerle derslerimize devam edeceğiz. Kanala abone değilsen lütfen abone ol. Yakın arkadaş çevrende paylaşırsan sevinirim ve beğeni atmayı unutma. Teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Selamlar.